dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Dün AK Parti'nin Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un bir açıklaması vardı. Birkaç gündür de bu refah payları, zamlar geleceğini, asgari ücretin çok yüksek yerlere geleceğini, doktorlara yüksek yüksek maaşlar verileceği gibi söylentiler vardı. Bunların artık arkası dolmaya başlıyor. Detayları ortaya çıkmaya çalışıyor. İlk olarak doktorlarla çıkan olayda sonra sağlık çalışanları ve sağlık memurlarının da yine ek protokollerle zam alacağını gördük. Sonrasında Numan Kurtulmuş'un yapmış olduğu bir açıklama var. Bu sadece sağlık çalışanları değil, bütün kamudaki memur ve emeklilerini kapsayacak bir refah düzenlenmesi, ek protokol olacak dendi ve yapmış olduğu açıklamada yüzde otuz otuz beş seviyelerinde maaşlarını artırma kararı aldık dedi. Zamların sadece doktorlara ya da sağlık çalışanlarına olmadığı da söylendi. Peki günlerdir doktorlara verilecek zamlardan dolayı diğer sağlık çalışanlarının, sağlık memurlarının, hemşirelerinin de zam alması gerektiğini bizler sürekli söylüyorduk. Hatta sağlık bir bütündür, bir ekip işidir diyorduk. Şu anda işçilerle ilgili herhangi bir söylem yok. Şu söyleniyor, toplu sözleşmemiz var, hani zamlar yapıldı gibi ki zaten şu anda asgari ücretle aynı seviyeye gelecek gözüküyoruz. Benim merak ettiğim işçilerle ilgili bir durum olacak mı? Bu konularda arkadaşlar benim görüşüm şu olacak: enflasyon oranlarını böyle biraz yüksek gösterip, hani gerçek yani yüksek gösterip derken aslında normaline biraz yaklaştırıp enflasyon üzerinden bir düzenleme geçirilebilir. Ama bu bu sefer yine memurlara gelir. İşçiler adına herhangi bir şey söylenmiyor şu an ama ben bir düzenlemenin muhakkak olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bizler daha önceki olaylarda hep memurların da haklarını alması gerektiğini savunduk. Şimdi bakalım onlar da işçiler adına aynılarını yapacak mı? Detaylar geldikçe sizlere söyleyeceğim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.